Merhaba arkadaşlar, bugün Prison Life oynuyoruz. Söyleyemedim ama olsun. Şimdi biz hangi takımız? Hı. Tamam. Şimdi biz buradan bunu aldık zaten. Şuna o tamamlanmış. Şunu da alalım. O balonu ne yapıyorsun lan? Bakın elinde silah olanları öldürün yoksa siz de ölürsünüz. Bak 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 bak. Git lan. Git. Vallahi geçirdim bir tane ha. M dokuz ne alaka lan? Bu M dokuz mu dayı? Dayı bu M dokuz mu? İki tane daha kişi öldürülürse hapse gidiyormuşuz. Yani. Bak ellerinde şey olanları öldürüyor. Tamam mı? Baba baba ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Şşş, gitseniz oğlum. Hayırdır? Lan kapat kapat. Lan kapat şunu. Lan elinde silah var adamın, kimin elinde silah var lan? Şunun elinde silah var. Medkit yok mu? O Allah sıfır canla yaşıyor lan. O elinde bıçak var. Gel gel. Gelsene. Bacon'ları öldürmeyi hiç sevmem ama gel. Gel gel. Dalın aslanlarım. Şunun elinde bıçak var. Lan bir durun. Evet kestik. Tamam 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 tamam. Ödümü kopardın gerizekalı. İçerideler mi? İçeride değiller. Tamam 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 tamam. Canımız az var ama olsun. Hmm, hmm, hmm. Bak bak onu öldürdün. Aynen ondan. Bak adamın elinde tabanca var. Şunu vursanız oğlum, manyak mısınız? Kaçıyor kaçıyor, vur vur vur. M dokuz. Oğlum oğlum Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu Remington hiçbir şey yaramadığından dolayı biz de M dokuzda dalacağız. Bakın beyler, sadece elinde silah bak bak. Durdurun şunu, durdurun şunu. Ben de kelepçeleyeceğim. Kelepçele kelepçe. Gitti mi lan? Nereye gitti? M dokuz al. O. Vur vur. Şurayı aç. M dokuz al. Silah olan var mı elinde? Ben bu kapıyı tutuyorum. Elinde silah olanı vurun abi direkt. Kaç kişi lan? bir, iki, üç, dört, beş. Şş, şş, dur lan. Açamazsın ki kapıyı. Ben varım orada. Şu mermiyi de alacağız da şöyle. Tekrardan yeni. Lan. Değiştir şunu, mermisini geliyorlar. Lan. Lan. Benim mermisini değiştirmiyor. <laughs> Lan lan öldür. Oo, öldüm öldüm. Vurun şunu. Aa, öldüm ya. Kimin elinde silah var bu ara? Elinde silah olanı vursanıza. Vur şunu da vur, şunu da vur. Bacon'ı da vur. Bacon'ın tabancası var. Gördüm. Bacon'a vurun Bacon'ı.
Değiştir şunu. Oğlum adam öldü lan. Arjantinli'yi sevmeyiz. Git lan buradan. O o o o. Evet arkadaşlar, Manşör yirmi ay derim diye bir tane video atmış. <laughs> Lütfen izleyin. Şş, ne yapıyorsun? Ya şu kapıyı açmayın. Lütfen açmayın. Bak giriyorlar sonra. Oğlum çok suçlu var lan. Evet, herkes kafeteryada yemeğini yiyormuş. Ben başa, başları olarak gideceğim. Şşş, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Geç lan şuraya. Geç lan. Geç kafeteryaya. Yemin ediyorum vururum. Ben yiyeceğim. Acıktım. <laughs> Lan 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 kim vuruyor? Adam olun. Lol. Oğlum çabuk lan. Şuraya yemek alalım bir tane. Bir tepsi aldım.
Sen at oraya atma oğlum.
Öğle yemeği yiyelim. Nam nam.
At at.
Güzel güzel çorbaymış.
Duydun mu?
Çorba, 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 çorba çok güzel lan. Bir yemek yerken rahat bırakın. Ee, tamam tamam, burayı açtık. İçeride şu anda büyük kapışma olacak kesin. Şş, şş, selamünaleyküm. Ben yemeğimi burada yiyeceğim. Oturacak yer yok mu ya? Biz de yem burada yeriz. Güzel güzel yemek. Lan bak ben nereden hasar alıyorum? Senden şey al ya, öyle yemeği. Alamadık. Bak. Yemek alacağım, beni rahat bırakın lütfen. Kapat şurayı, kapat. Yani şöyle yemeğimizi yiyelim. Hmm, yemeği. Koş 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 koş. Aaaa! Sürdürülme mi? Bir çevireceğiniz Türkçeyi. Ee... Şş, şş, şş. Vur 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 vur. Pro değil o. Pro değil. Lan lan içeri girdi. Dalın içeri. Kapat orayı. Ha. Silah aldı, silahı var. Lan vursanız oğlum, manyak mısınız? Mermim yokmuş, yeni fark ettim. Kurtarmaya gidin, kurtarmadı adam. Hani lan? Öldürdünüz değil mi? Ama orada saklanıyor. Ölmüş bile. Şimdi mahkumlar için boş zaman, istediklerini yapabilir ama kimseyi zaman içeri almayın, tamam mı? Kimseleri içeri almayın. He bu arada bir dahaki videomda suçlu olacağım ve herkesi öldüreceğim. Her neyse devam edelim. Koş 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 koş. Silah olanları vurma. Silah olanları vurduğumuz zaman hiçbir şey fark ettin mi? Silah var mı? Silah var mı? Silah var mı? Silah var mı? Vur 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 vur. Lan gel gel gel. Kapat. Lan kapatamadım. Bak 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 bak. Silah aldığı zaman direkt vuruyoruz, tamam. Kanka dur dur.
Vur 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 vur. Oo, Remington almış. Pompalı var. Öldüm. Ben ne ara hasar yedim lan? Ben neyse devam edelim. Adam orada gerizekalı, ne yapıyor? Çek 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 çek. Kestim adamı, kestim adamı. Bu, bu ne lan? Ee, bunu boş verin bunu artık. Ee, ben direkt kurtarmaya geçeceğim abi. Adam geldiği zaman buradan sıkacağım. Da böyle de çok sıkıcı oldu şimdi ya. Ee, dışarı çıkalım. Ellerinde kılıç falan olanları keseriz. Doğrarız, bir şeyler yaparız artık. Ya bıçağımız yok oğlum, ne doğraması. Şurada bıçak vardı bak, onu alırsak kimse alamaz. Şuralarda bir yerlerde bıçak vardı. Nerede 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 nerede? Bakın burada bıçak vardı. Yüzde yüz. Hadi lan koş koş aslanım, koş aslanım. Saat üç olmuş bu ara, altta gözüküyor. Hmm. Oha. Ne bu? Eşya çekiç. Alayım mı bunu? Alamıyorum. Lan lan. Abi ne yapıyorsunuz? Amerika'nın Allah belasını versin. Zaten Amerika'da azıcık alacak adam olsaydı Rusya'yı severdi arkadaşlar. Biz birazcık da ben spor yapayım mı? Vurma vururum ha. Çık lan yukarı. Şş, şş, gel lan buraya. Kaçtı kaçtı. Heh, tamam. Kimse gelemez buraya. Ben burayı koruyacağım arkadaşlar. Ee, ha, e, e. Yeterli dayanıklılığa sahip değil miyim? Nasıl yani? Lan zıplan zıplıyormuş. Zıplıyor. Lan oğlum bak zıplamıyor ha. He, blok şey sınırı varmış lan. Huhu. Yalnız katliam ol. Ne oluyor lan? Lan bak şunu yüzüme kapatmayın benim ne olur. Şimdi yarda gelelim. Yarda bir şeyler yaparlar belki. Şş, şş, ablam ne yapıyor? Abla, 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 lan lan oğlum oturma lan. Geliyor lan gidiyor. Abla silah aldı. Şş, şş, şş. Silah aldığı zaman vurun. Dal, dal aslanlarım, dal aslanlarım. Silah var, silah var. Vurdum, vurdum. Yalnız canım çok az. Şurada birazcık can kasalım arkadaşlar. Gel, gel. Ben birazcık can kasıp geliyorum. Ya da boş ver diyeceğim de oğlum ben sıkıştım ha. Takımı değiştir. Hayır. İstemiyorum.
Yanımız zaten biz oynayana kadar doluyor yani, değil mi? Şşş, silah var. Ben sana sıkmak istiyorum neden? Lan değiştir şunu. Vurdum vurdum. Sakın kapıyı atmayın lan. Vurdu. Şşş, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sana kelepçeliyim mi şimdi? Şunu alabiliyor musun şimdi? yirmi dört. dokuz dakika elli saniye olmuş. Şimdi oh oh silah mı var lan senin? Senin silahın yoktur değil mi? Sana kelepçe lan. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Şşş, silah mı ha, silah mı? Yemin ediyorum vururum. Yemin ediyorum vururum. Oldu, vur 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 vur. Lan mermi bitmiş. Aslanım vur bunu, vur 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 vur. Yeh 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 yeh. Şimdi tekrardan mermimizi değiştirelim. Şş, şş, şş. Aslanım ne yapıyorsun? Aslanım ne yapıyorsun? Bak bunu vurmak zor oluyor şimdi. Lan vuramıyorum adamı, vuramıyorum. Çabuk üstüne vur. Vurdum vurdum. Hehe, en iyi muhafız benim ve dört kişi. Ee, her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Eğer bu video dört izlenirse yarın şey çıkacağım. Mobilden oynuyorum ya. Lan lan yarın mahkum olacağım dedim, öldüm.